Ali Karahasanoğlu, darbeyi Bostancı'daki tanklara alkış tutan Kemalistler mi önledi? Kimisi darbeye tiyatro dedi, kimisi buna cesaret edemedi, darbeye zemin hazırlayanlar diyerek kılçıklığını ortaya koydu. Darbeye tiyatro nasıl denir? Kim diyebilir? Darbe başarısız olduktan sonra darbenin faili der ki Pensilvanya'daki zatın ifadesidir. Bir de hırsı gözünü perdeleyenler der. O da CHP'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Henüz darbeciler tümüyle cezaları kesinleşmemişken, hatta darbeye karışmakla suçlananların, darbeye destek verdiği iddia edilenlerin devletten ihraç edilme dosyaları sonuçlanmamışken, geri dönmeleri için kamuoyu oluşturmaya çalışılırken, kısacası henüz darbeciler tümüyle suçlarının cezasını çekmemişken, darbecileri bırakıp darbeye zemin hazırlayanlar söylemini kim geliştirir? CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla FETÖ'cüleri dindar gibi gösterip dindarlara kinlerini kusanlar, FETÖ'cüleri gösterip Müslümanları karalamaya çalışanlar. Daha da somutlaştıralım. Dünkü Cumhuriyet Gazetesi'nin başyazısının başlığı şöyleydi: Cumhuriyet Gazetesi yeniden uyarıyor. Ne kadar masum, ne kadar mütevazı, ne kadar kardeşçe bir başlık değil mi? Sanırsınız ki muhteremler dün ülkeyi uyarmış, dinlenmemiş, sonuçta ülkeyi kurtarmak yine onlara düşmüş. Şimdi tekrar muhteremler uyarıyorlar. Tekrar bir badire yaşanırsa yine onlara muhtaç olacağız. Uyarı dedikleri özellikle 2007 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimi krizinde tehlikenin farkında mısınız başlığıyla çıktıkları dönemdeki hatırlatmalar. Bir avuç Kemalist, 80 yıl boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan seçimle belirlenen Cumhurbaşkanı'nın son dönemde eşi başörtülü bir kişi olma ihtimalini önlemek için ortalığı birbirine katmışlar, darbe tehditleri yapmışlar, hatta 27 Nisan muhtırasını verdirmişler. Olay tamamen başörtü üzerinden kurgulanmış, FETÖ'nün F'si bile yok tartışmanın göbeğinde. Ama Cumhuriyet'in akılsız editörleri bir de başyazı takdimiyle kullanmışlar bu geri zekalı anlatımlarını. Diyorlar ki başyazılarında 15 Temmuz 2016'da dünyada bir örneği olmayan gerici bir casusluk darbesi girişimi oldu. 15 Temmuz'da bir casusluk darbesi yapıldığında hemfikiriz. Ama o casusluk darbesine çaktırmadan gerici sıfatını eklemenizin arkasında dindar insanları hedef tahtasına koyma niyetinizi görüyorum. Gericiliği niye üzerinize alıyorsunuz ki diyecekler. Peki almıyorum. Peki şu cümle nedir? 15 Temmuz 2016 gecesi bir tür gerici ve casusluk hareketi Atatürkçü subayların ve halkın katılımıyla sona erdirilmiştir. Halkın bu gerici harekete karşı çıkması çok önemlidir.
Darbeyi gerici casusluk hareketi yapmış, Atatürkçü subaylar ve halkta önlemiş. Darbeyi önlemede 4 yıl sonra hedef tahtasına koyup tasfiye ettirdiğiniz, namaz kılarken sarık takan general ve benzeri dindar subaylar yok muydu? En önemlisi halkı sokağa çağıran, kendisi de sokağa çıkan Cumhurbaşkanı yok muydu? Casusluk hareketi ifadesine çaktırmadan gerici hareket eklemesini yapın. Darbenin karşısında dimdik duran Tayyip Erdoğan'ı es geçin. Hatta biraz sonra aktaracağım bölümlerdeki suçlamalarınızla onu da gerici hareketin içinde gösterin. Sonra da biz uyardık, yeniden uyarıyoruz deyin. Nasıl bir sahtekarlık bu? Suçlayıp bırakmam. Delilini de gösteririm ben. Başyazıdaki ifade aynen şöyle. FETÖ hareketinin büyük tehlikesini ilk kez Cumhuriyet Gazetesi ortaya koymuştu. O zaman gazetemize saldırılmış, din düşmanlığıyla suçlanmıştık. Bizler Cumhuriyet Gazetesi'ni din karşıtlığıyla suçladık ama bunun arkasındaki sebep FETÖ'ye karşı uyarılarınızdan ziyade başörtülülere karşı sözde uyarılarınızdı. 2007'de FETÖ'cü birisi Cumhurbaşkanı seçilecekti de uyarıda mı bulunmuştunuz? 27 Nisan muhtırası niçin verilmiş? TSK'da FETÖ'cüler var, biz bunları engelleyemiyoruz diye mi? Yoksa eşi başörtülü birisi bu ülkeye Cumhurbaşkanı olamaz diye mi? Somut isim de vereyim. Abdullah Gül'dü o tarihteki engellemek istediğiniz Cumhurbaşkanı adayı. Şu olabilir, bu olabilir ama Abdullah Gül olamaz diyorsunuz. Niye? Çünkü eşi başörtülü. Bu din karşıtlığıdır dedik. Bunu savunduk. Bugün de savunuyoruz. Peki Abdullah Gül ve başörtülü eşinin FETÖ ile ne ilgisi vardı ki karşı çıkmıştınız Cumhuriyetçiler? Eğer böyle bir suçlama yapıyorsanız 2018'de Abdullah Gül'ün Tayyip Erdoğan'a karşı Cumhurbaşkanlığı adaylığı dillendirildiğinde göbek kıvırarak ne bilelim ki olabilir mi yani, başka türlü Erdoğan'ı indirmemiz pek mümkün görünmüyor ki, ne yapalım olsun canım diyenler siz değil miydiniz? Ne oldu uyardığınız gericilik ve casusluk hareketi? Tayyip Erdoğan karşısında destek verdiğiniz bir yapıya mı dönüşüverdi? Yoksa gerici diye Tayyip Erdoğan'ı kastediyorsunuz da, tam da o Erdoğan casusluk hareketinin tepesine balyozu indirdiğinde sanki balyozu kendiniz indirmişsiniz gibi ortalıkta dolaşıp hiçbir tarihte askeriye içindeki o casusluk hareketine gerçek anlamda karşı çıkmadığınız halde şimdi karşıymışsınız gibi algı mı üretiyorsunuz?
Gelin uyarımızı tekleştirelim. Bu ülkeye karşı, her türlü casusluk hareketine karşı milleti de devleti de yöneticileri de uyaralım. Ama araya dindar insanları karıştırmak için, dindar insanları haksız yere suçlamak için hayali isnatlar eşliğinde gerici hareket ifadelerini casusluk hareketinin yanına eklemeyelim. Casuslara hep birlikte karşı çıkalım. Etki casuslarına da, diğerlerine de. Muhalifler etki casusluğu adı altında susturulmak isteniyor numaralarıyla casuslara kol kanat germeyelim. Evet, dindar rolünde casusluk hareketlerine yardımcı olanlar varsa, dindarlıklarına değil, casusluklarına karşı çıkalım. Casusluklarını bırakıp dindarlıklarını hedef tahtasına koyup tüm dindarlara kara çalmayalım. O casusluk hareketini tepesine indirdiği balyozla etkisiz hale getiren dindarları itibarsızlaştırıp, darbe gecesi halkın en önemli motivasyonu selalar okunurken, cami derneğinin kapısının camını kıran saldırganları, Bostancı'da, İzmir'de tankları alkışlayan darbe destekçilerini gözümüzün içine baka baka darbeyi önleyen Atatürkçü halk diye yutturmayalım. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Levent Yılmaz. İç talep yavaşlaması verilere yansımaya devam ediyor. Devam eden dezenflasyon programının iç talep üzerindeki beklenen etkisi yavaş yavaş verilere yansımaya devam ediyor. Evvelki yazılarımda üzerinde durduğum sanayi üretimi, kapasite kullanım oranı ve imalat PMI gibi verilerde hissedilen yavaşlamaya dikkat çekmiştim. Bugün de yine TÜİK'in hesapladığı ciro endeksi ve ticaret satış hacmi endeksi verilerindeki gelişmelere değineceğim. TÜİK, ticaret satış hacim endeksinin altında tüketicinin ve hane halkı talebinin göstergesi olarak perakende satış hacmi endeksini de açıklıyor. Bu verideki gerilemeyi iç talebin yavaşlamasının bir göstergesi olarak değerlendiriyoruz. Son veriye göre Mayıs ayında ticaret satış hacmi aylık %3.4 ve perakende satış hacmi de %0.2 azaldı. Verinin alt kırılımlarına baktığımızda perakende toptan ticaretteki aylık yavaşlama %5.1 seviyesine kadar yükselmiş durumda. Diğer yandan toplam ciro endeksindeki yavaşlama da dikkat çekici. Toplam ciro yıllık değişim oranı %66.8'e kadar gerilemiş durumda. Şubat ayında bu oran %85.9 seviyesindeydi. Toplam cirodaki aylık artış oranı ise %0.8 ve bu oran aylık enflasyonun altında kaldığı için yavaşlamaya işaret ediyor. Bu ve benzeri verilerden yola çıkarak daha önceden gecikmeli olarak nitelendirdiğimiz sıkılaştırma programının etkilerinin artık daha belirgin hissedildiğini ifade edebiliriz.
Son olarak çıktı açığı ile ilgili gelişmelere göz atalım. Bir ekonomi için çıktı açığı kavramını o ekonomideki mevcut üretim düzeyinin yine o ekonominin potansiyel üretim seviyesiyle arasındaki fark olarak tanımlıyoruz. Genel olarak da veriyi şu şekilde değerlendiriyoruz. Çıktı açığının pozitif olduğu alanlarda talep fazlalığı nedeniyle ekonomik kapasitenin üzerinde çalıştığı için talebe dayalı enflasyon baskısının ortaya çıkacağı tahmin edilir. Çıktı açığının negatif olduğu alanlarda ise bu durumun ekonomideki zayıf talepten kaynaklanan arz fazlalığı veya atıl kapasite nedeniyle enflasyonda düşüşe yol açacağı öngörülür. Çıktı açığındaki gelişmelere ilişkin son değerlendirmeyi Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Hatice Karahan'ın JP Morgan'ın yatırımcı toplantısındaki sunumundan alıyoruz. Merkez Bankası öngörülerine göre yılın ikinci çeyreğinde halen pozitif alanda seyreden çıktı açığının yılın ikinci yarısında negatif bölgeye doğru geçeceği tahmin ediliyor. Bu da demek oluyor ki sıkılaştırma programının çıktı açığı üzerindeki etkisi önümüzdeki aylardan itibaren daha yoğun hissedeceğiz. Levent Yılmaz, Yeni Şafak.